2025 TYT'de çıkan bölünebilme sorusu arkadaşlar. A3 4B sayısının 5'e bölümünden kalan ile 9'a bölümünden kalan eşit. A'nın alabileceği değerler sorulmuş arkadaşlar. Bakın 5'e bölünme kuralında arkadaşlar sondaki basamağa, yani birler basamağına bakıyoruz. Eğer bu B sayısı 5'ten küçükse 5'e bölümünden kalan B olacaktır. Atıyorum mesela 3 olduğunu düşünelim. Direkt 3 kalır. Ama B 5'ten büyük ya da eşitse arkadaşlar o zaman B eksi 5 olacaktır. Mesela diyelim 9 olsun. 9'dan 5 çıkardık. Kalan 4 olur. Şimdi ilk durum ise 9'a da bölümünden kalanın B olması gerekiyor. Yani A3 4B'nin 9'a bölümünden kalan B ise arkadaşlar B'yi attıktan sonra kalan rakamların toplamı da 9'un katı olması lazım. Buradan A'yı 2 olarak bulmuş oluyoruz. İkinci durumda da arkadaşlar yine rakamları topladığımız zaman 7 artı A artı B'nin 9'a bölümünden kalan B eksi 5 olması için 9'un katı artı B eksi 5 şeklinde bunu da yazmış olalım. B'leri buradan götürüyorum. 5'i de diğer tarafa attığım zaman 12 artı A'nın 9'un katı olması lazım. Buraya da A yerine 6 yazmamız gerekir. Yani A'nın alabileceği değerler 2 ve 6 olacaktır.